Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korkumdan Slender oynayamadım. Slenderina. O yüzden ben de böyle Roblox karakterlerinin korkunç hikayelerini izleyeceğiz. Şu an annem uyandı, ablam uyandı mı bilmiyorum. Babam da işte. Şimdi hadi <clears throat> videoya geçelim.
Öğreneceğiz.
Phantom Boy 01'in üzücü hikayesi.
Tamam.
Phantom, 2014 yılında Roblox'ta efsanevi bir oyun geliştirmeye başlamıştı.
Böyle başlıyorsa bilin ki bu oyun, yani bu hikaye korkunç. <coughs> Başlıyorum.
Bu oyun, 2014'te Roblox'taki en iyi oyun olma potansiyeline sahipti. Phantom, oyunun geliştirilmesi için neredeyse tüm parasını harcamış ve 1,5 yıl boyunca gece gündüz çalışmıştı. 2015'in sonlarına doğru oyunu tamamlamak üzereydi. Artık tek yapması gereken son rötuşları bitirip oyunu yayınlamaktı. Çünkü maddi durumu kötüleşmiş.
Bu arada ben bunlara inanmıyorum arkadaşlar. Siz de inanmayın. Ama bazıları doğru olabiliyor, kanıt var çünkü. Bu adam da burada oyunlara bakıyor ama yani ben inanmıyorum. Ama yani şimdi belki gerçek de olabilir, hiçbir fikrim yok. Bir de şey diyeceğim, bazı oyunlar gerçek olabiliyor. Mesela bir tane çocuğu annesi sesli sohbet oyununda dövmüştü. Ben çocuğun fotoğrafını görmüştüm sansürsüz. Çok korkunçtu ya, çocuğun kafasına dikiş atmışlar falan. Bazıları gerçek olabiliyor. Ses kaydı bile var.
Ve bu oyunun büyük bir başarı elde edeceğine emindi. Ancak her şey yolunda gidiyor gibi görünürken korkunç bir olay yaşandı.
Bu arada kanalımızın ismini göstereyim. Pardon, kusura bakmayın. Kanalımızın ismi Topal. Şurada abone olayım. Şimdi çaldım aldım falan derler. Bakın.
Bir hacker Phantom'a tehdit dolu bir mesaj gönderdi.
Yapma.
Mesaj şöyleydi: "Üzerinde çalıştığın oyunun tüm kontrollerini ele geçirdim. Eğer bana 100 bin dolar vermezsen oyununun tamamını silerim." Phantom'un bu kadar parası yoktu. İlk başta büyük bir panik yaşadı. Oyununun başına bir şey gelmemesi için hemen Roblox'un destek ekibine ulaştı ve yardım istedi. Ancak günler geçmesine rağmen Roblox'tan hiçbir yanıt alamadı. Endişesi giderek arttı ve sonunda korktuğu başına geldi. Oyunun yayınlanmasına sadece günler kalmışken hesabı hacklendi. Oyunun tüm dosyaları, kodları ve yedekleri tamamen silindi. Efsane olabilecek bir proje bir hacker tarafından yok edilmişti. Phantom'un elinde sadece oyunun birkaç ekran görüntüsü kalmıştı.
O belki de Roblox'taki en büyük oyun geliştiricilerinden biri olacaktı. Ancak bu talihsiz olay onun hayallerini ve geleceğini elinden aldı. Phantom bir daha asla o eski hevesiyle oyun geliştiremedi. Hatta en üzücü şey ise Phantom olaydan 2 yıl sonra kendini öldürdü.
Ulan Roblox'taki insanların bu hackerlar
Ne? Arkadaşlar, ben olsaydım o kadar korkmazdım, derdim ki. Silersin, silersen sil, umrum değil. Yani o kadar üzülmesine ne gerek var?
çektiği nedir ya? Arkadaşlar, gördüğünüz gibi hesabın ismine girdim. Şöyle hemen arattım. Sanırım bu. Evet, bu. Ulan acaba nasıl bir oyundu?
Bak, bunun isminde bir sürü kişi var. Bu abi ilk başa bakıyor çünkü ilk başta tam daha iyi sonuçlar çıkar.
Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi hesap 2014'te kurulmuş. Şöyle ben yaptığı oyunlara bakıyorum. Bir tane oyun yapmış. Böyle arkadaşlar girdim gördüğünüz gibi. Burada eşyalar falan var. Ve maalesef arkadaşlar bu oyunda bir detay bulamadım.
Blue 3105 İİB. Blue, Roblox'ta parkur oyunlarını oynamayı çok severdi. Zorlu bölümleri aşmak, hızla engelleri geçmek ona büyük bir heyecan veriyordu. Ancak bir gün aldığı bir mesaj hayatını alt üst etti. Mesajı atan kişi Blue'nun adını, yaşadığı yeri ve hatta okulunu biliyordu. Açıkça Blue'nun tüm bilgilerini Blue'ya söyledi ve ardından korkutucu bir mesaj attı. Şimdi gittiğin okulundaki öğretmenleri öldüreceksin. Eğer yapmazsan aileni öldürürüm. Zamanın daralıyor, diye bir mesajdı. Blue korkudan ne yapacağını bilemedi. Mesajı gönderen kişinin bir suç örgütü olduğunu düşündü. Polisi aramak aklına geldi ama ailesinin başına bir şey gelmesinden çok korkuyordu. Sonunda başka çaresi
Arkadaşlar bir dakika. Bu arada şu uygulamayı sonradan yükledim. Bir tane arkadaşım önerdi. Resim aslında onu kullanmıyordum ama arkadaşım önerdi. Bundan sonra belki kullanırım. Ama kullanmayacağım. Neyse. Devam.
olmadığına inanarak korkunç bir karar verdi. 3 gün sonra elinde nereden bulduğu bilinmeyen bir tabancayla okuluna gitti. Hiç kimse onun böyle bir şey yapacağını tahmin edemezdi. O gün 5 öğretmeni vurdu. Olayın şoku tüm şehre yayıldı ve Blue kısa sürede yakalandı. Polis ifadesini aldığında Blue, aldığı tehdit mesajlarını gösterdi. Polis hemen bu mesajı atan kişinin yerini tespit etti ve o mesajın sahibini bulduklarında ise gerçeğin korkunç bir şaka olduğu anlaşıldı. Mesajı atanlar, Blue'nun kendi okul arkadaşlarıydı. Ona bir şaka yapmak istemişlerdi ama olay hiç beklemedikleri bir noktaya ulaşmıştı. Blue'nun bu olayı ciddiye alacaklarını tahmin etmemişlerdi.
Abi şaka mısın? Tabii ciddiye alacak. Blue'nun
Ya ben olsam ben de ciddiye alırım da öğretmenlerimi öldürmem, ben geri zekalı mıyım ha?
Adresini, adını falan her şeyini söylemişsiniz. Vallahi ben de inanırdım. Şöyle Blue'nun ismini girdim. Gördüğünüz gibi hesap çıktı. Evet, bu hesap 2018'de kurulmuş. Ya arkadaşlar da şaka yapmış ama işte. Of of, gerçekten üzücü ya. Arkadaşlar bu arada bu
Oyunun adı 666 ve bu da hiçbir şey yap demedi.
oyunun ismi 666 idi. Her yer böyle bayağı bir korkunç falan.
Ha tamam.
Blue bu olaydan sonra sanırım psikolojisi bayağı bozulmuş. Yaptığı oyun çünkü çok garip. Arkadaşlar ben bayağı gezdim de maalesef bir şey yok.
Roblox hikayesi. Red Powercore. Red, mahallesinde korkulan biriydi. Bunun sebebi ise devasa ve güçlü köpeğiydi. Herkes onun köpeğinden aşırı korkardı. Red köpeğini çok sever, ona gözü gibi bakardı. Mahallede kimse ona yaklaşmaya cesaret edemezdi. Hatta Roblox'ta bile köpeğiyle ilgili oyunlar yaparak ona olan sevgisini gösterirdi. Bir sabah, Red ekmek almak için dışarı çıktı. Sabah olduğu için köpeğini yanında götürmedi. Bakkaldan 4 ekmek aldı ve eve doğru yürümeye başladı. Ancak bahçeye geldiğinde her şey garip görünüyordu. Normalde köpeği bahçede koşturur, sürekli havlardı. Ama bu sefer hiçbir ses yoktu. Red hızla bahçenin kapısını açtı ve gördüğü manzara karşısında dona kaldı. Köpeği yerde kanlar içinde duruyordu. Biri onu bıçaklamıştı. Red gözyaşları içinde köpeğinin yanına koştu. Onu veterinere götürmek bile aklına gelmedi çünkü köpeği çoktan ölmüştü. Bahçeden çıktı ve dışarıya baktığında kaldırımda oturan bir çocuğu fark etti. Çocuk çok şüpheli görünüyordu. Red çocuğun hemen yanına gitti ve öfkeyle bağırdı. Sen benim köpeğimi öldürdün. Sinirden çocuğa saldırmak üzereydi ama çocuk panikle. Hayır, ben bir şey bilmiyorum, yemin ederim. Sadece burada oturuyordum, dedi. Red, çocuğun suçlu olup olmadığı konusunda emin değildi. Ağlayarak tam arkasını dönüp giderken çocuk aniden konuştu. Onlar yaptı mı bilmiyorum ama ben buradayken sizin bahçeden 3 çocuk çıktı. Hatta bak, aşağıda top oynuyorlar. Onlar yapmış olabilir. Red'in içi öfkeyle doldu. Çocuğa inandı ve bahçedeki baltasını aldı. Top oynayan çocuklara baltayla saldırdı. İki çocuk hayatını kaybetti. Diğer çocuk ise yaralandı. Ancak gerçek çok daha farklıydı. Asıl suçlu, en başından beri kaldırımda oturan çocuktu. Polis Red'i yakaladıktan sonra kaldırımda oturan çocuğa neden Red'in köpeğini öldürdün diye sorduğunda çocuk sadece şu cevabı verdi. Bana saldırıyordu.
Çocuğun söylediği bana hiç inandırıcı gelmedi.
Bana da hiç inandırıcı gelmedi yani. Bana saldırıyordu. Gerizekalı mı ne ya?
Sırf saldırıyor diye köpeği öldürmek, bilmiyorum. Hesabın ismini
Ya ona bakılırsa Bir tane köpek var bizim orada. Ya burada. Çok şımarıyor diye ben de onu öldüreyim mi ya? Tövbe tövbe.
Girdim. Sizce arkadaşlar bunun arkasında ne var? Vallahi tam anlayamadım. Hesap 2017'de kurulmuş. Aa arkadaşlar köpeğim adında bir oyunu var. Oyuna girdim de arkadan çok kötü bir ses geliyor ve bakın oyuncunun elinde balta var.
Ama bence ben bunlara inanmıyorum arkadaşlar. Bu çocuk yapmıştır, bu abi yapmıştır yani. Ve o hesaplar hikayeleri yapıp veya bulup başka fake hesap açıyordur, oyun yapıyordur, bırakıyordur. Ben inanmıyorum.
Sanırım Red işte. Bu da köpeğinin mezarı. Burada da birileri var. Böyle başka detaylar aramaya çalışıyorum. Buradan çok kötü bir ağlama sesi geliyor. Arkadaşlar sanırım Red de kafayı yemiş. Oo, burada ne oluyor lan? Her yerde insanlar var ve Red kendini makasla kesiyor. Evet, gördüğünüz gibi bu Red ama bunda niye balta var? Gerçekten garip bir oyun. Burada kırmızı gözlü biri var ve buraya aşağı bakan biri var. Aşağısı ne lan böyle? Oo, beni başka bir dünyaya ışınlamaya çalıştı ama ışınlayamadı.
Bir F'nin hikayesi. Bir F, Roblox'ta tehlikeli olmayan bir hacker'dı. Aslında hackerlık konusunda pek yetenekli sayılmazdı. Sadece küçük oyunları hackleyebiliyor ama bunda bile pek başarılı olamıyordu. Yine de bu işten vazgeçmemişti. Arkadaşlarına da hacker olmayı öğretmeye çalışıyordu. Okuldaki iki yakın dostuyla birlikte yıllar boyunca çalışarak hackerlık konusunda inanılmaz derecede kendilerini geliştirdiler. Zamanla bir F ve arkadaşları artık büyük oyunlara müdahale edebilecek yeteneğe ulaştılar. İnsanları banlayabiliyor, oyun sahiplerin
Ya bunlar gerçekten kafayı yemiş. Tövbe. Hayatımda hiç hacker ol... <coughs> Hayatımda <clears throat> hiç hacker olma isteği olmadı bende ya.
para çalıyor. Roblox'un tanınan oyunlarına sızabiliyorlardı. Ama bu bile onlara yeterli gelmiyordu. Daha büyük, daha güçlü hackerlar olmak istiyorlardı. Bu yüzden sınırları aşarak Roblox'un en popüler oyunlarına saldırmaya başladılar. Gerçekten inanılmaz paralar kazanıyorlar ve
Madem böyle o zaman büyük ihtimalle Brookhaven'a da <clears throat> gerçek ise oraya da saldırı yapmış olabilirler.
kısa sürede isimleri bilinmeyen ama korkulan hackerlar arasına girdiler. Her şey yolunda gidiyordu ta ki o güne kadar. Bir F ve arkadaşları bir gün sokakta otururken, arkadaşlarından biri bir F'ye dönüp, "Bir F, sen her hack yaptığımızda bilgileri tam olarak bizimle paylaşmıyorsun. Yoksa bizden habersiz paramı çalıyorsun. Paranın azını bize verip çoğunu sen alıyorsun değil mi?" diye sordu. Bir F'nin diğer arkadaşı da aynı şeyden şüpheleniyordu.
Bir F şaşkınlıkla arkadaşlarına döndü. Ne saçmalıyorsunuz? Hackerlığı birlikte yapıyoruz. Parayı da her zaman eşit paylaştırıyorum, dedi. Ama sözleri arkadaşlarını ikna etmedi. Bir anda ikisi de bıçak çekti. Bir F ne olduğunu bile anlayamadan yıllarca yan yana çalıştığı arkadaşları tarafından bıçaklandı. Orada maalesef hayatını kaybetti. Oysa gerçekten de onlara her zaman haklarını veriyordu.
Ya zaten büyük oyunları hacklemişsiniz. Hayvan gibi para kazanıyorsunuzdur. Bir F'nin o iki arkadaşı
Bir F'nin o iki arkadaşını gebertirim bu arada. Neyse.
sırf 2-3 kuruş için bir F'yi öldürdüler. Neyse abi, hesap 2017'de kurulmuş. 3 tane oyunu var, tamam. Hemen şöyle ilkine giriyorum.
Uy, bir dakika.
İnşallah hapse
O neydi?
Döndü. Ne saçmalıyorsunuz?
Bir dakika arkadaşlar.
Hackerlığı birlikte yapıyoruz. Parayı da her zaman eşit yan yana çalıştığı arkadaşları tarafından bıçaklandı. Orada maalesef hayatını kaybetti. Oysa gerçekten de onlara her zaman haklarını veriyordu.
Ya zaten büyük oyunları hacklemişsiniz. Hayvan gibi para kazanıyorsunuzdur. Bir F'nin o iki arkadaşı sırf 2-3 kuruş için bir F'yi öldürdüler. Neyse abi, hesap 2017'de kurulmuş. 3 tane oyunu
Ha. Clockworks. Neyse tamam, bir şey yokmuş.
var, tamam. Hemen şöyle
Aa, bir dakika. Şuradaki oyunu gördünüz mü?
ilkine giriyorum. İnşallah hapse de
Arkadaşlar şöyle gülümseyen bir şey vardı. Korktum.
girmişlerdir. Bu arada oyuna girdim de baktığımız hesapların çoğu kafayı yemiş sanırım.
Ay.
Arkadan üzücü sesler geliyor, bir de böyle görseller falan var. Başka bir şey yok. Şöyle ikinci oyununa bakıyorum.
Bakın bakın.
Girdim arkadaşlar ve aha!
Bekle.
Oo, bu bir F, bu da diğer iki arkadaşı. Bir F'nin üstünde paralar falan var. Demek ki gerçekten çok zenginlermiş. Yani ne diyeyim. Son oyununa girdim şöyle.
Aa bakın.
Şöyle bir yerden geçiyoruz arkadaşlar. Oo, burada kanlar falan var. Ekranda korkunç görüntü. Orada bir böyle taht gibi bir yer var. Böyle oturabiliyoruz gördüğünüz gibi. Burada da böyle uzay gibi bir yer var ama gidemiyoruz. Aa, durun durun, buradan bir yol buldum. Sona geldim. Burada arkadaşlar bir yatak var. Denedim de yatağa yatamıyorum.
Kendisi yaptı.
Neyse. Başka bir şey kalmadı.
Değer Kinkov. Değer, inanılmaz zengin bir adamdı. Ama onu asıl farklı kılan şey serveti değil, insan öldürmeye olan düşkünlüğüydü.
Tövbe.
Yanlış anlaşılmasın, parayı cinayet işleyerek kazanmamıştı. O zaten zengindi. Ancak insanları sadece zevk için öldüren bir katildi. Bir gün, Roblox'taki mesaj kutusuna göz
Arkadaşlar siz siz olun. Sakın böyle şeyler yapmayın.
atarken garip bir mesaj aldı. Selam Değer, biliyorum bunu görüyorsun. Lütfen bana yardım et. Birisi çocuklarımı öldürmekle tehdit ediyor. Eğer bunu okuduysan ne olur yardım et. Değer, normalde başkalarının sorunlarıyla ilgilenmezdi ama bu sefer merak etti. Mesajı atan kişiyle konuşmaya başladı. Adamın söylediğine göre mafyaya borcu vardı ve eğer ödemezse çocukları öldürülecekti. Değer için bu farklı bir teklifti. İlk kez birisi ondan birini öldürmesini istiyordu, hem de bir mafya babasını. Teklifi hemen kabul etti. Daha önce birçok cinayet işlemişti ama bir mafya babasını öldürmek yepyeni bir heyecandı.
Adamla konuştuktan sonra mafya babasının nerede kaldığını öğrendi. Mafya babası büyük ve korunaklı bir villada yaşıyordu. Değer planını yaptı ve gece vakti villaya gizlice sızdı.
Oo.
Amacı hızlıca içeri girip adamı öldürmek, ardından sessizce ortadan kaybolmaktı. Ama tam harekete geçeceği sırada siren sesleri yankılandı. Villanın her yanı bir anda polislerle doldu. Ani bir baskınla Değer'i etkisiz hale getirdiler. Ne olduğunu anlayamadan kelepçelenmişti bile. Meğer her şey başından beri bir tuzaktı. Mesajı yazan kişi aslında bir polis memuruydu. Ve Değer
Orada polisler iyi yapmış. Yani seri katilmiş çünkü.
hayatı boyunca unutamayacağı bir ders almıştı.
Vallahi polise helal olsun. Değer'i çok iyi kandırmış. Şöyle hesap ismine girdim. Oha arkadaşlar, sanırım bu hesap. Evet, gördüğünüz gibi hesap silinmiş. Geri döneceğim yazıyor. Oo, sıkıntı. Bu arada hesap 2020'de kurulmuş.
Ay.
İnşallah hapishaneden kaçamaz yani.
O ne biçim bir oyundu ya.
Böyle bir tane oyunu var, hemen girdim. Dev gibi bir kare kutunun üstündeyiz ama maalesef arkadaşlar oyunda hiçbir şey yok.
Üzücü Roblox hikayesi. Triculus. Triculus ve Michael, bebeklikten beri ayrılmaz iki dostu. Aynı mahallede büyümüş, aynı okullara gitmişlerdi. Aralarındaki bağ o kadar güçlüydü ki bir kere bile küsmemişlerdi.
Bu arada benim böyle iyi 3 tane arkadaşımla da ben böyle anlaşıyorum. Birisi kardeşleri, kardeşin ablası, ablasının ablası falan.
Ancak 2022 yılında her şey değişti. Bir gün Michael, okuldaki bazı çocuklarla büyük bir kavgaya girdi. Ama o gün Triculus okulda yoktu, olanlardan habersizdi. Ertesi gün geldiğinde Michael'ın yüzünün morluklarla dolu olduğunu gördü ve hemen ne olduğunu sordu.
Aa,
Michael, çocukların onu dövdüğünü anlattı. Triculus öfkeden deliye döndü ve intikam almak istedi. Ama Michael'ın kavga ettiği grup çok kalabalıktı. İkisi yalnızdı, yapabilecekleri pek bir şey yoktu. Bu olaydan tam bir hafta sonra beklenmedik bir şey oldu. Okula
arkadaşlar böyle bir şey olursa arkadaşlarınıza anlatın, anlatmasına da bir şey yapmaya kalkışırsa izin vermeyin. Ailenize falan söyleyin.
aniden polisler geldi. Herkes şaşkındı. Öğretmenler ne olduğunu sorunca polislerden biri tek bir kelime söyledi: cinayet. Polisler, Triculus'un ellerine kelepçe taktığında o neye uğradığını şaşırmıştı. Suçsuz olduğunu haykırdı ama polisin elinde deliller vardı. Triculus tam 30 yıl hapis cezası aldı. Peki gerçekte ne olmuştu? Anlatıyorum, dinleyin. Michael okulda kavga ettiği çocuklardan birini öldürmüştü.
Oo.
Hapishaneye girmek istemiyordu. O yüzden aklına şeytani bir plan geldi. Polisleri Triculus'a yönlendirmek için Triculus'la birlikte kullandıkları Roblox hesabını kullandı. Triculus'un hesabından insanlara "Ben birini öldürdüm" diye mesajlar attı. Dahası Triculus'un hesabında bir oyun yapıp oraya kanlı görüntüler koydu. Polisler bu oyunu ve mesajları delil olarak aldı ve hesabın sahibi olan Triculus'u tutukladı.
Aa.
Gerçek katil Michael ise dışarıda özgürdü. Ama işler burada bitmemişti.
Yıllar sonra Triculus'un masumiyetini kanıtlayacak bir şey ortaya çıktı. Ama o zamana kadar dost bildiği kişi onun hayatını karartmıştı.
Vay be, bebeklikten beri arkadaşsın. Belki de aynı şeyi yediniz, birlikte gezdiniz ama arkadaşına bunu yaptın he. Ama arkadaşlar bakın, 2022 yılında Triculus hapse atılıyor.
Allah.
Yıllar sonra dediğine göre 2025'te Triculus çıkmış. Michael'ın gerçek suçlu olduğunu anlamışlar demek ki. Yani Triculus hapiste sadece 3 yıl yatmış. 3 yıl da az değil. Şöyle yaptığı oyunlar arkadaşlar, bir tane oyunu var. Ve girdim, gördüğünüz gibi bembeyaz bir yerdeyiz. Etrafta ara sıra böyle insanlar geliyor. Aa! Bir yere ışınlandım arkadaşlar. Ama bakın yine insanlar var. Yo, bir kişi var sadece. Oh! Dokundum ve öldüm. Gerçekten garip.
Roblox Official Events'in hikayesi. Bir zamanlar Roblox'ta çalışan ve Events adında bir adam vardı. Ancak bir
Arkadaşlar, <clears throat> bu video bayağı uzun olacak. Bir video daha izleyeceğim bundan sonra.
gün Roblox'ta küçük bir kızı tehdit ettiği için yakalandı. Mahkeme ona bir yıl hapis cezası verdi. Hapishaneye girdiğinde hayatı çok zorlayıcıydı. İlk hafta bile ona uzun gelmişti. Hapishanede kalmak her geçen gün daha da zorlaşıyordu ve 5 dakika bile durmak istemiyordu. O kadar sıkıntıya dayanamayıp bir kaçış planı yapmaya karar verdi. Hapishaneden tek başına kaçamazdı, bu yüzden arkadaş toplamaya başladı. Ona yardım edecek birilerini topluyordu. Ara sıra onlarla sohbet ederken onlara Roblox'ta çalışan biri olduğunu söylemişti. Bir ay sonra arkadaşlarıyla birlikte mükemmel bir kaçış planı hazırladılar. Gece olunca kaçarken polisler neredeyse hiç fark etmediler ve sonunda başarıyla hapishaneden kaçtılar. Kaçtıktan sonra güvenli bir yere, izbe bir dağın kenarına geldiler. Orada dinlenirken Events'ın arkadaşlarından biri ona döndü ve şöyle dedi: "Hapishanede dedin ya, Roblox'ta çalışıyorsun, demek ki çok paran var. Çoğu parayı bize ver, sonuçta bizim sayemizde kaçtın." Events bunu duyunca hemen kafasını salladı ve şöyle cevap verdi: "Biz arkadaş değil miyiz? Siz benim paramı ne yapacaksınız? Bana lazım, kusura bakmayın." Bu sözler arkadaşlarını çok öfkelendirdi. Aralarında büyük bir kavga başladı. Kavga öyle şiddetli bir hal aldı ki, sonunda Events'ın orada hayatını kaybettiği söylendi. Ancak garip olan bir şey vardı: Events'ın cesedi bir türlü bulunamadı.
Yani Evans hata yapmış. Tanımadığı kişilere anlatmayacaktı yani özel bilgilerini. Bir de
Yani evet, doğru söylüyor.
hapishanedekiler suçlu. Arkadaşlar göz gibi hesabın ismine girdim. Tamam, hemen şöyle oyuna girdim arkadaşlar. Ne oluyor oğlum? Burada birileri kavga ediyor. Aa, ne oluyor lan? Burada da şeytan gibi bir şey kavga var. Oyun normal
Arkadaşlar, korkunç olanları arıyorum bir dakika.
Şu en korkunç gibi.
Bugün en karanlık Roblox hesaplarına bakacağız. Dehşet verici ve bilinmeyen hikayelerini de dinleyeceğiz.
X0 Obat. İlkokula giden bir çocuğa ait bir hesaptı.
Tamam.
Çocuğun dar alan fobisi vardı, yani küçük ve kapalı yerlerde kalmaktan aşırı derecede korkuyordu. Okulda bunu bilen bazı kötü niyetli çocuklar, onu dolapların içine, sıraların arasına sıkıştırarak korkutuyor ve onunla dalga geçiyordu. Çocuk gerçekten büyük bir korku yaşıyordu. Bu durumu öğretmenine söyledi. Ancak öğretmen sadece kızmakla yetindi ve başka bir şey yapmadı. Çocuklar, öğretmenin ciddi bir tepki vermediğini görünce olayı daha da büyüttüler. Artık neredeyse bir insanın bile zor sığacağı inanılmaz derecede dar yerlere onu zorla sokmaya başladılar ve bunu yaparken de sanki çok komik bir şeymiş gibi kahkahalar atıyorlardı.
Bu ne ya?
Çocuğun doğum gününde arkadaşları ona şaka yapmak istediler. Onu evindeki bir sandığın içine kapatmayı düşündüler. Çocuk ne kadar dirense de maalesef bir şey yapamadı. Onu sandığın içine koydular ve çocuk sandıktan çıkmasın diye sandığın üstüne ağır eşyalar koydular. Ardından dışarıya oyun oynamaya gittiler ama bilmedikleri şey ise çocuk hem panik atak geçirmesi hem de sandıkta havanın azalmasıyla maalesef çocuk boğuldu.
Öğretmenin bir şey dememesine mi kızayım, çocukların yaptığına mı kızayım bilmiyorum.
Arkadaşlar, o çocukların ben ta gelmişine geçmişine.
Hesabın ismi bu. Evet, gerçekten
Arkadaşlar, bir şey diyeceğim. Video çok uzadı. Part 2'de görüşürüz. Ya part 1 bu part değil de. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.